Çok enteresandır, bugün birkaç kişiden Şükrü Saraçoğlu ismi ne olacak soruları aldım. Tabii ki biz bu süreci yönetirken, ilerletirken ilk yaptığımız işlerden biri Saraçoğlu ailesiyle görüşmek oldu. Kendilerini ziyaret edecektik. Dediler ki o kadar nazik, o kadar e, saygın bir aile olduklarını bir kez daha bizlere gösterdiler. Siz değil, biz size geleceğiz dediler. Ve sağ olsunlar onlar kulübümüze geldiler. Niye geldiklerini gayet iyi biliyorlardı. Ama bir türlü konuya giremedik. Tarihten, yıllardan, aileden, Fenerbahçe'mizden, Türkiye'mizden bahsettik, bahsettik. Biliyorsunuz toplantılar hep bizim kültürümüzde hoş geldin, beş gittiğinde başlar, sonra konulara gelir. Ama bir türlü konuya giremedik. Bir saat geçti. Yılmaz Bey'e dedim ki esas konumuza gelelim. O konuya girmemize gerek yok. Lütfen gerekeni yapın dedi aile. Biz ise bir yanlış anlamaya mahal bırakmamak için bir kez daha konuyu açmak istedik. Bu sefer Yılmaz Bey hafif tatlı sert tepkisiyle biz ayrılıyoruz, çok teşekkür ederiz, lütfen gerekeni yapın dedi ve bize konuyu açtırmadı bile. Arkamızda Vakti Fener tablosu vardı. Oradan bir tarih turu yaptık yönetim kurulu odamızda. Ne demek istediklerini de gayet iyi anladık. Bizim yönetimimizde veya bizden sonraki yönetimde şunu kendimiz için garanti edebilirim. Ama ömrümüz yetmez, yeni yönetim gelirse eminim onlar da benzer şekilde düşüneceklerdir. Saraçoğlu ismi Fenerbahçe'nin dünyasında bir yerde kesinlikle yaşatılacaktır. Bundan zerre kadar şüpheniz olmamasını sizlerden önemli rica ederim. Tabii Sayın Murat Ülker'e de büyük Fenerbahçeli, büyük destekçimiz, kendisini ziyaret ettik. Onu da niyetimiz, hedefimiz ve yapacaklarımızla ilgili bilgilendirdik. Ona da konuyla ilgili konuya sıcak baktığı için teşekkür ederim. Sonra Muhtelif görüşler oldu. İşte stadımıza nasıl sponsor geleceğiz, o nasıl olacak, bu nasıl olacak? İçiniz rahat olsun. Biz her şeyi en detaylı, en titiz şekilde düşündük ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında atasına sıkı sıkı bağlı olan Fenerbahçe Spor Kulübü'nün atasının sempatisini ve övgülerini kazanmış, hak etmiş Fenerbahçe Spor Kulübü'nün adının, stadının, mabedimiz adının Atatürk ismini taşımasının çok uygun olacağını düşünerek sizlerin onayınıza getirdik. Bir gerçek var ki stadımızın, salonlarımızın, tesislerimizin adları ne olursa olsun onun ışığında bu camia her zaman yürüyecektir. Bu konuda zerre kadar da şüphemiz yoktur. Sizlerden bugün onay aldığımız takdirde deminki konuşmamda da ifade ettiğim gibi gerekli yasal süreçler başlatılacak ve devletimize gereken onay süreci için kapısını çalacağız. Onların da bizi anlayışla karşılayacağına zerre, zerre kadar şüphem yok. İnşallah yanılmıyorumdur. Ve de demin de dediğim gibi büyük kulüplerden birinin stadının isminde atamız ismi olacaksa bu da en çok bize yakışır. Hem de yüzüncü yılımızda. Bir kez daha sabahtan itibaren burada sabırla bekleyen, sabahın erken saatlerinde salonumuza gelen, dokuz buçuktan on bir, on bir buçuğa kadar dışarıda sıra bekleyen, İstanbul dışından gelen, ülke dışından gelen herkese bize bu gururu yaşattığınız için, bu şerefi yaşattığınız için ve tüzük değişikliğimize hak ettiği önemi verdiğiniz için ve Fenerbahçe farkını bir kez daha ortaya koyduğunuz için canı gönülden teşekkür ederim.
Sayın Vefa Başkan'a kendisine has üslup, esprisi, yeri geldi mi anlamamazlıktan gelmesi, yeri geldi mi tepkili, yeri geldi mi esprili cevaplar vermesiyle hakikaten bu işte ne kadar doçent olduğunu, bu işi ne kadar iyi yaptığını da bir kez daha bize gösterdi. Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Bu, bu salonda olduğumuz için nice zaferler, nice galibiyetler dilerim. Ama sezonun tümünde uzun bir sezonumuz var. Omuz omuza ihtiya- omuz omuza olmaya en ihtiyaç duyduğumuz sezondayız. Onun için buradaki buluşmada bizlere cesaret verdi. Yapacak daha çok işimiz var hep beraber. İnşallah Allah'ın izniyle bu sefer bizler güleceğiz. Sağ olun, var olun.